Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz, iyisiniz. İyisiniz inşallah. Allah'ın izniyle sizin için bir fincan kahve içtik ve yorumlayacağız. Nedir haliniz? Çıksın falınız. Bunun sonunu görmek istiyorsan Falcı Anne Karışık Fallardan bulabilirsiniz. Sizin için bakalım. İsteyen kişiler kurşun için bana haber verebilir. Kurşun döküyorum, şıma döküyorum. Yani su falı bakıyorum ve kahve falı bakıyorum, tarot bakıyorum. Arkadaşlar çok şeydi ya, çalkaladım. Hepsi böyle arkasına önüne sıçradı. Siz de görüyorsunuz. Böyle bayağı hala çok yaş içtim ya. Bir de bugün Eylül'ün 3'üdür ve cumartesi Allah'ın izniyle. Bir bakalım şansınıza ne çıkacak canım. Çok ıslaktır. Dedikodu hane dışında var. Bir kişi kalbini ayırmış sizin için. İki kişi oturmuş birbirine laf ediyor ve konuşmalarınız dışarı gitmiş ve bir yerden biri elini arkana bağlamış ve bir karşılama var. İkiniz karşı karşıya geliyorsunuz. İki misafir de uzak yoldan size geliyor. Biri de size bir müjde verecek. Bir telefon haberiniz de var. Bir telefon haber, biri telefonu alıyor eline, arasın, aramıyor, gene bırakıyor nedense. Bir de eline bir şey koymuş. Biri size getirecek eve, bir dedikodu bayağı arkanızdan konuşulmuş var ve bir kişi hakkında konuşmuş arkadaşlar. Bu kimse artık. İçin çok karışıktır ve yüksek bir dağ gibi bir şey görünüyor. Bu hayatınızda bu yüksek bir dağ gibi. İnşallah bu zirveye çıkacaksın ve çıkabileceksin. Çünkü bayağı karışıklık çıkmış, bayağı karışıklık var. İki kişi, bir erkek iki kişiyi seviyor. İkisi de hayatından görmek istiyor. Ya bunu, bunu da, bunu da. Yani ikisi de kalbinde var. İkisi de kabul etmiyor sanki. Biri diyor hayır, ya ben ya o. O diyor ya ben ya o. İki bir derede, iki karada kalmış bu kişi. Ve biraz merhamet birisine veriyor, masraf veriyor. Yani masrafını, parasını filan veriyor birisine. Birisini de arkasını döndürmüş. Boyalı saçları olan sarı bir merhamet yapıyor. O tekiyi arkanı döndürmüş gibi duruyor. Biri elini iki dizine koymuş, sana bir şey söylüyor, sana yalvarıyor. Seni teselli ediyor, seni ikna etmeye çalışıyor. Böyle yapışıyor. Bak görüyorsun, akrabınız var burada. Bu akrap önüne çıkıyor ve sizi engelliyor. Ne ile?
İki kişi muhtaç ihtiyacı var. Biri genç 17-18 yaşlarında, biri de yaşlı bir bayan var. Bu ikisi de muhtaç size canım bu kimse. Bir büyücülük var. Bu büyücülük hanenizden çıkmış ve büyü yapan bir kişi de var. Yani bu kimse size bir büyüler olmuş. Onun için işiniz ters gidiyor. İşiniz hiç olmuyor. Her zaman filmin başı güzel, sona gelince bir sorunlar oluyor. Arkadaşlar çok berbat bir de yaştır ya. Ben elimi süremiyorum. Şeydir yani böyle elim pis oluyor. Yapış yapış oluyor. Ben tatlı içiyorum. Tatlı kahve olmasan içemiyorum doğrusu. Yani desen içemiyorum. Bir kişi böyle ayakta duruyor ve evin direğidir ve evin kuvvetidir. Sürekli dualar etmektedir. Dua ediyor. Bütün saçını süpürge etmiş evlatları için, ailesi için. Ama bir türlü sanki bu aile bilmiyor, minnetini duymuyor. Yapmış ne yazar, yapmamış ne yazar. İster yap, ister yapma. Sen neden yaptın? Herkes senin gibi yapıyor. Bunu söylüyorlar, minnetini dışarı atıyor. İki kişi sana zarar vermiş, sanki kuleden düşmüş gibi. Kule yani şey var ya, Ankara Kulesi var, Galata Kulesi var misale. Sanki oradan düşmüş kendini hissediyor. Bu iki bayan çünkü zarar ya etmiş, zarar vermiş. Bir şey kaybetmişsin, çok bir büyük paradır kaybınız olmuş. Ama bu nedir? Bitcoin oynamışsın, kumar oynamışsın ya da deyim bahis oynamışsın, baya paralar kaybetmişsin. Bu aralarda, bu kaç aydır kaybediyorsun. Ama gene kazanacaksın canım. Bir bayan tesbih çekiyor, size dua ediyor. Ve duaların içindesin, sürekli dua eden bir bayan var. Sizin için dua ediyor ve sizin için endişeleniyor. Biri bir adım atacak, size bir hediye de veriyor ve yakışıklı tonton biridir ve fazla uzun boylu değil, kısa boylu yani biridir. Ama çok şipşirin ve çok tatlı ve çok suratı güzel, yanaklar, gamzesi var, çok tatlı biridir. Bu sizi çok mutlu edecek Allah'ın izniyle. Haberiniz yok sizden ama o kadar sizi mutlu edecek ki. Bir de atınız çıkmış, muradına kavuşacaksın. Güzel bir evlilik hayatınız olabilir ve olacak Allah'ın izniyle. Bir kişinin fotoğrafını çekiyorsun. Bir boylu bir erkek, aşırı derece boyludur. Yani çok uzundur. Çok uzun da hiç güzel değil doğrusu.
Bir yapayalnızsın aşktan. Sanki tek başına, kimse hayatından yok şu an. Boştasın yani diyelim. Ama istemiyorsun. Kimse alanını da istemiyorsun. Diyorsun kimse alanıma almak istemiyorum. Kimse hayatıma girmesin istemem. Ama mecbur hayatına girecek ve görüp beğeneceksin de. Biri oturmuş çok üzgün, çok sıkıntılı, genç 30 yaşlarından belki 31, 32 de var. Oturmuş bir haber bekliyor. Atamak olabilir, iş olabilir, aşk da olabilir. Bekliyor, bir türlü o haber gelmedi. Diyor ne zaman gelecek, nasıl gelecek? Böyle kafanı bayağı kafana takmış. Adağınız var, veriyorsunuz, görüyorsunuz. Siz üç kişilik bir yolculuk yapıyorsun. Biri şofördür ve iki kişi bir bay ve bayan bir yolculuk yapacaklar arkadaşlar. Baya yani yolculuktadır. Bir kişi sanki kedi besliyor. Kedisini de çok seviyor. Hayvansever biridir. Ve sanki onun için bir hasta olduğu zaman sanki çocuğunu kaybetmiş ya çocuğunu hastalanıyor. Aşırı derece üstünden üzülüyor. Bir kişi kedini kaybetmiş, doğrusu doğrudur yani. O kadar seven bu kedi bir de kediyi kaybetmiş, yani ölmüş. Öldüğün kedi baya sanki bir evladını kaybetmiş gibi aşırı derece ağlıyor ve sızlıyor ve üzüntülüdür. Böyle bilmiyor ne yapacağını. Arkadaşlar sanki diyelim ki birisi çok aşık olmuş bir erkeğe ama erkek ondan büyüktür. Sanki hocadır ve öğretmenidir ya sürücü kursudur ya nedir, buna bir ustalık yapmış da bir şey göstermiş. Onunla evliliğini yapıyor ve inşallah mutlu olur. Şimdilikten mutludur. Umarım mutluluk görünüyor. Bir bayan hocadır, doktordur. Sanki kendini çok söylüyor. Bunu yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu ediyorum. Kısa yolda ne varsa yapabiliyor, yapıyor. Bir de sanki insanı dolandıran gibi bir huyu var. İlla bir gün baştan böyle çekiyor kendine, yağcılık yapıyor. Sonra da illa o kişiye kazık atacak. Yani parasını yemeden olmaz. İlla bir hakimdir sözde, doktordur da. Ama öyle alışkanlık olmuş. Ya kurban olsun doktorlara bu kimse. Yani çıkan kimse.
Bir bayandır. Biri böyle beyaz elbise giymiş, bir de kollarını açmış böyle gösteriyor. Herkese diyor bak ne kadar güzel bana yakıştı mı? Ama bu beyaz elbise gelinlik olabilir, başka bir şey de olabilir buradan. Bir kişinin sanki böyle kalbini ikiye ayrılmışsın. Kalbi kırıktır. Kırılmış, bir de biri ya yan tarafa kalıyor, biri bu tarafta. İki taraftan kalbi kırılmış durmuş. İki müjde birlikte size gelecek. Bu müjde kapıdan çıkmadan o bir müjde de ikinci müjde de geliyor. Biri bir kapıda size bir şey veriyor. Ya hayırdır ya da bir yardımdır. Elinize verecek buradan kapıda canım. Size veriyor hemen elinde. Bir de sanki diyeceksin hayatından giymemiş, yememiş, içmemiş bir Allah verdiyse kimin oğludur demez. Allah verdiği zaman istersen iyi ol, istersen kötü ol. Kimse mani olamaz. Yani Allah vermiş, çok kötü zorluk geçirmiş bir bayandır. Ama şimdi yiyip içip keyfine bakıyor. O eski günleri hiç hatırlamıyor. Bir şey bilmiyordu. Affedersiniz, bilmiyordu kendini yıkamaya. Ama şimdi öyle olmuş ki herkesten tiskiniyor. Diyor bu pistir, bu kokuyor, bu şöyledir, bu böyledir. Yeniden sonra da görmeler gibi olmuş. Ben biraz su içtim arkadaşlar, kusura bakmayın. Sonra da görmeler de çok işi zor. Gören kişiler kaybetmişse onlara zor görür. Ama sonra da görmeler biraz kendini kaybediyor. Biraz çok kibar şey oluyor, kibirli oluyor. Çok böyle kendini kaybediyor. Çok sanki hiç fakirlik görmemiş, hiç yoksulluk görmemiş gibi davranıyorlar bunlar da. Bir bakalım tabağınızda ne çıkıyor. Görelim tabağınızı da Allah'ın izniyle. Biraz önce Falcı Anne'yi de çektim o bir kanala. Şimdi Falcı Anne karışık falları çekiyorum. Allah izin verirse. Biri beyaz elbise giymiş oturmuş ve kimi bekliyorsa belli değil, kimse yok çünkü. Sıkıntı dökülüyor, sorun dökülüyor. Sıkıntı yanaklarından durmuş. Biri haber bekliyor sanki Avrupa bölgesi ya da Amerika bir yere gidecek gibi hazırlık. Bak görüyorsun siz de gözünü. Kahverengi gözü böyle bal sarısının daha koyusu ve ortası da siyah. Birisinin nazarına gelmişsin. Bu nazar üstünüzde var canım.
Görüyorsun. Beyaz bir güvercininiz de var. Sıkıntını döküyorsun. Bu sıkıntı da sanki seni kilitlemiş gibi. Bir de buradan sanki iki haber birlikte duyacaksın. Bu iki haber birlikte geliyor size. Bir de buradan bir böcek var. Sanki bu böcek ne yapacaksa bilmiyorum gibi bir durumda. Artık ne yapıyor? Buradan bu böcek biri ayak sanki adım atıyor. Bu adımını atamıyorsun. Ya çekiniyor, korkuyor ya bu eve hiç gitmemiş. Böyle orada duruyor. Acaba ne yapayım, gideyim, gitmeyeyim, ne yapayım? Öyle kalmış içinden. Bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Size tezbih falı da bakacağım arkadaşlar. Unutmayınız. Bismillahirrahmanirrahim. Peçete yok mu? Burası şey oldu da nasıl temizleyeceğim? Peçeteyi göremiyorum. Bende vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma Zedara Beytullah'e. Heznu Hasan çu xazoy derê fala min vekî. Eğer niyetiniz gerçekleşsin Allah gelecek. Gerçekleşmezse ne iste siz de niyet tutun. Tutmadan olmuyor. Siz tutarsın yeni bakarsınız falınıza. Yani kime açarsınız hiç fark etmez. Bir niyet tutabilirsiniz. He Allah gelirsen olacak. Muhammed gelirsen olmaz. Ve benim elim değil Fatma annemizin elidir. Bakıyoruz. Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed. Allah geldi arkadaşlar. Bu cumartesi Allah'ın izniyle niyetiniz gerçekleşiyor. Allah geldi gözünüzün önünde yaptım. Ve isteyen kişiler bir niyetini tutar. 15 TL'den bakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.